Korktun mu ortak? Sen artık benim ortağımsın. Kimseden korkmayacaksın. Benden başka kimseden korkma. Söyle şimdi. Neymiş bu önemli mesele?
Geçen günkü sevkiyattan limanın payına düşeni istiyorlar Memati Bey.
Hı. Haraç istiyorlar yani.
Bu işler birilerini görmeden olmuyor Memati Bey. Sistem böyle.
Haraç istiyorlar yani.
Öyle de denebilir.
Git söyle onlara. Memati baştan haraç alacak adam anasının karnından doğmadı.
Ama Memati Bey.
Ortak! Ben kimseye haraç maraç vermem. Sadakaya zekata karşı değilim. İhtiyaçları varsa istesinler, fazlasını verelim.
Peki Memati Bey.
Ortağa talimat vermiş, haraç yok diye.
Talimat vermiş.
Adam öyle diyor Bulut Bey.
Şimdi burada talimatları ben veririm diyeceğim. Sana ayıp olacak ortak.
Yok, benimle alakası yok efendim.
Oo, sen de işleri iyice boşladın ortak. Ortak dedik, sırtımıza bindin.
Estağfurullah efendim.
Çağır bakayım şu mazotçuyu.
Buyurun.
İyi günler.
İnşallah iyidir günler. Geç otur muhterem. Madem hayırlı olsuna gelmişsin, ikramsız olmaz. Bir çayımızı iç.
Ben bir şey almayayım. Konuyu arz edip çıkayım.
Sen şimdi benim çayımı içmiyor musun?
Yok efendim.
Sen şimdi benim çayımı içmediğin gibi benim limanıma keyfine göre girip çıkıyorsun. Bir de para vermem mi diyorsun?
Ben demiyorum efendim.
Kim diyor lan o zaman?
Ortağım.
Bak, görüyor musun ne ortaklar var? Kim senin ortağın?
Memati Baş.
Öyle söylesene. Sağlam ortağın varmış. Bu limanın bizim olduğunu biliyor mu Memati?
Söyleyemedim.
Yanlış yapmışsın. Memati'ye selam söyle. Ticaretin altın kuralı, al gülüm, ver gülüm. Almazsam nah veririm gülüm. Bunların gemilerini limanımıza almayalım gülüm. Anladın mı gülüm?
Hı hı.
Ne dedi ne dedi?
Al gülüm, ver gülüm dedi Memati Bey.
Hı. Sen ne dedin?
Ben bir şey diyemedim Memati Bey.
Benim imza attığım yere başkasına imza attırdın. Bir de bir şey söylemedin öyle mi?
Memati Bey, karşımdaki Yalçın Bulut.
Korktun yani.
Hı hı. Aa, korkmadım.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye. Bir çiçekçi bul ortak. Bir demet kırmızı gül aldır gel. Hı. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış? Gülüm.
Hı hı.
Sayın Müdürüm, bu antrepoyu sadece Tataroğlu Holding'e kar getirecek bir yatırım olarak düşünmüyoruz. Liman ticaretini artıracak bu girişim ülkemizin çıkarınadır.
Yalçın Bey, anlatamıyorum galiba. Talep ettiğiniz yer birinci sınıf tarım arazisidir. Koruma altında. Bırakın antrepo yapmayı, çivi çakamazsınız.
Ne zaman tarım arazisi ilan edildiğine bakmanızı rica ederim.
Hı. 2002 yılında alınan kararla.
Demek ki 5 yıl önce gelsek bu inşaatı yapabilecektik. Demek ki arazilerin niteliği değişebiliyor Sayın Müdürüm.
Siz benden daha iyi biliyorsunuz mevzuatı. Ben size kanuni sınırları belirtmekle mükellefim.
O zaman siz mükellefiyetinizi yerine getirmiş olun.
Benim mükellefiyetim de bu antreponun yapılmasını sağlamak.
Ortak, nedir bu antrepo işi?
Çok karlı iş. Serbest bölgede yer alınırsa limandan daha büyük para kazanılıyor. Maliyeti olmayan kapalı mekanlar yapıyorsunuz, metrekaresini gökdelen fiyatına kiralıyorsunuz.
Herkes yapamıyor mu bu işi?
Yok efendim, hem limanınız olacak, hem serbest bölge olacak, hem de bunlara sahip olacak gücünüz olacak. Çok zor.
İyi işte. Onların hepsi bizde var. Biz yapacağız. Korkma ortak. Korkunun ecele faydası sıfır. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Ben bu Memati'nin raconunu seviyorum. Vallahi bu çocuğu başkası vursa zoruma gider.